Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın final bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Artık final bölümde neler olacağını herkes dört gözle bekliyor. Son bir haftamız kaldı. Bildiğiniz üzere finalde yirmi yıl zaman atlaması yaşanacak ve bundan sonra dizide neler olacağı herkesin merak konusu. Halis Korhan'ın da finalde yer alacağı söylentileri var. Fakat yirmi yıl sonrasında nasıl bir sahneler olacağını ise herkes dört gözle bekliyor. Bu zamana kadar ben de sizler için setten gelen kamera arkası paylaşımları ve final bölümün set görüntülerini yayınlamaya devam ediyorum. Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes finalini de dört gözle bekliyor. Tabii ki birçok fanlar gelecek sezonda yayınlanmasını ister. Yalı Çapkını'nın yıldızları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ise yeni projeler için görüşmelere başladı bile. Mert Ramazan Demir askerlik dönüşü tatil yapacak ve sonrasında ise yeni projeleri e, gözden geçirecek. Bakalım çiftimiz yeni bir filmde veya dizide yeniden bir araya gelecekler mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.